Şimdi önce arkadaşlar hoş geldiniz basın olarak sizlere. Şimdi başta bu davada Sütlüce köylülerin mücadelesi çok büyük mücadelesiyle başladı. Tabii kendi yaşam alanlarını doğal olarak savunmaları ve burada doğa tahribatına karşı meydana gelen bu haksızlıklara karşı şey yapmak için epey bir mücadeleyle başladık. Biz de Mimarlar Odası olarak, kurum olarak gerek işte Dersim'in doğasına gerekse bütün doğaya karşı bir mücadele içerisindeyiz. Bu konuda Ovacık gözeleriyle ilgili de mücadelemiz söz konusu oldu. Burada da Sütlüce köylülerin bu mücadelesi konusunda hiç tereddütsüz yanlarında yer aldık ve de beraber dava açtık. Bu davada da şu an mahkemenin geldiği noktada bir kişinin verdiği bir rapor var. Bu rapor son derece olumlu. Geçmişte işte Tunceli Belediyesi ve Çevre Şehirciliğin verdiği ÇED raporlarının tamamen yalanlayan, mevcut sahadaki durumu olduğu gibi izah eden buradaki orman varlığı, 55 bin ağaç sayısı ve buradaki işte endemik yapıyı açıklayan son derece doğaya taraf olan bir rapor oldu. Biz de olumludur. Bu konuda Ankara Şube'nin de bu tür mücadelelerde açtığı yoldan dolayı onlara buradan teşekkür ediyoruz ve yanında olduklarımızı söylüyoruz, onların yanındayız.
Bu projenin birçok tahribatlara neden olacağı çevresel, halk sağlığı, içme suları, yeraltı suları vesaire, çevre köylülerin yaşam alanları, endemik bitki türleri, oradaki hayvan türlerinin bundan olumsuz etkileneceği vesaire birçok itirazlar söz konusuydu bu hususlara ilişkin. Şimdi çöp tesislerinin bertaraf edilmesi, çöplerin bertaraf edilmesi, böyle bir tesisin kurulmasına yönelik bölge halkının, yöredeki köylülerin bir itirazı bulunmamaktaydı. Şimdi bunlar, biz de bu tarz tesislerin doğaya zarar vermeyecek şekilde bilimsel metotlarla tespit edildikten sonra yapımını desteklemekteyiz. Bu anlamda buradaki bütün köylüler de düşüncesi bu yöndedir. Yani bu anlamda biz bu tesisin kendisine karşı değiliz. Tesisin daha bilimsel, doğaya zarar vermeyecek bir şekilde ve uygun bir yerde. En önemlisi bu. Uygun bir yerde yapılması konusunda bir düşüncemiz hakim. Projenin içerisinde yer alan ilçe belediyeleri ilgili tüzel kişiliğe düşüncelerimizi dile getirdik. Ama bu görüşmelerden, diyalogtan, yapılan toplantılardan bir netice alamadık. Bu neticenin alınamaması üzerine mecburen yargıya başvurmak zorunda kaldık. Bu amaçla projenin yürütmesinin durdurulması, özellikle yer hususundaki itirazlarımızı dile getirerek projenin yürütmesinin durdurulması ve iptali amacıyla Erzincan İdare Mahkemesi'nde dava açtık. Bu amaçla mahallinde, yerinde bir keşif gerçekleştirildi. Keşifte de Mimarlar Odası Başkanlığı'nın dosyası üzerinden yürütülen keşifte biz de taraf sıfatı olarak yetki belgesiyle keşifte yer aldık. Keşifte orada bütün itirazlarımızı mahallinde bulunan bütün teknik ekibe dile getirdik. Özellikle itiraz ettiğimiz hususlar şuydu. Yani bu alanda yapılması çok ciddi zararlara neden olacaktır.
Burada binlerce ağaç kesilecektir. Yeraltı sularına, halk sağlığına ve ilgili endemik yapılara, flora faunaya zarar verecektir. Çünkü Danıştay'ın örnek kararlarında, emsal kararlarında yani orman sahasında bu tarz projelerin gerçekleştirilmesinde kamu yararı ve zaruretin yanında bu sahanın dışında farklı bir alanda gerçekleştirilmesi mümkün olup olmadığının açık bir şekilde tespiti. Bu tespit yapılmadan projenin orman sahasında yapılmasının iptal gerekçesi olacağı yönünde kararlar var, emsal kararları var. İlgili yerel yönetime başta Dersim Belediyesi olmak üzere dile getirdik. Bakın, farklı bir alan seçin, farklı bir alanda bu proje gerçekleştirilsin. Ciddi anlamda olumsuz sonuçları olacaktır dedik. Ancak bu dikkate alınmadı. Dikkate alınmadığı gibi davaya müdahil olundu Dersim Belediyesi tarafından, itirazlar edildi. Akarsular, yeraltı sularına yaratacağı olumsuzluklardan bahsedildi. 55 bin ağacın kesileceği açık ve net bir şekilde tespit edildi. Onun dışında çevredeki yerleşim yerlerinin olumsuz etkileneceği, hayvan türlerinin olumsuz etkileneceği, endemik yapının olumsuz etkileneceği, bu anlamda yer seçiminin hukuka uygun olmadığı ve burada yapılabilirlik koşulları açısından kamu yararının bulunmadığı ve burada yapılması hukuken kendi raporlarına göre uygun olmadığı yönünde bir karar verildi. Rapor düzenlendi. Yani rapor ortada. Raporda yapılan tespitler çok net, tartışmasız hususlar. Bu hususlar doğrultusunda ileriki yakın zamanda bir yürütmeyi durdurma kararı verilecektir. Bu anlamda çok olumlu bir karardır, olumlu bir gelişmedir. Bu anlamda emeği geçen herkese bizler de teşekkür ediyoruz.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Şimdi Dersim Belediyesi'nin davaya müdahil olduğunu söylemiştiniz.
Evet.
Dolayısıyla bu bilirkişi raporu belediyeye de gitmiştir şu an.
Belediye de gitti.
Tebliğ edilmiştir.
Evet.
Hiçbir görüşme fırsatınız oldu mu rapor sonrası? Yani ne olacak sürece dair belediye geri adım atacak mı?
Yok, henüz bir görüşmemiz olmadı ama bir görüşmeyi düşünüyoruz. Ancak yakın zamanda bu müdahillik taleplerinden sonra bilirkişi raporuna itiraz edip etmeyeceklerini göreceğiz. Yani ondan sonraki süreçteki yaklaşımlarına bakacağız. Biz yine taleplerimizi dile getireceğiz. Eğer belediye burada bu kadar teknik elemanın yaptığı bilimsel tespitten sonra tamam bu hususta ciddi bir zarar ortaya çıkmıştır, biz bu projeden vazgeçiyoruz şeklinde bir yaklaşımlar olursa zaten davaya bu şekilde bir beyanda bulunabilirler.
Tunceli Belediyesi 11 Mart 2021'de yerel basına vermiş olduğu demeçte köylülerin 10 binden fazla ağaç kesilecek iddiasına karşılık hayır 7500 ağaç kesilecek diye bir beyanatta bulunmuştu. 11 Mart 2021'de basında mevcut. Daha sonrasında yayınlanan ÇED raporuna baktığımızda bu sayıyı 2745'e kadar düşürdüler. Hayır dediler, 7500 değil 2745 ağaç kesilecek. Ancak bilirkişi raporu, ÇED raporunun da Tunceli Belediyesi'nin beyanatlarının da ne kadar yersiz, bilimsellikten uzak olduğunu ispatladı. 18,3 hektarlık alanda yaklaşık 54.900 ağaç olduğunu bilirkişi raporu kanıtlamış durumda.